Kuzu kulağı, A, B, C vitaminleri dışında demir ve fosfat bakımından zengin bir bitkidir. Çiğ olarak tüketilir, ekşimsi bir tada sahiptir. Aşırı tüketimi mideyi yumuşatabilir, bu nedenle ölçülü kullanılmalıdır. Kurutulmuş yapraklarıyla demlenen çayın ateş düşürücü etkisi bulunur. Ancak günde üç bardaktan fazla içilmemelidir. Yeşil yaprakları ezilerek sivilce, cilt hastalıkları ve güneş yanıklarına karşı kullanılabilir. Baharda büyüyen kuzu kulağı, Haziran ile Eylül arasında çiçek açar. Isırgan otu, zengin besin içeriğiyle dikkat çeker. İçinde bulunan A, C vitaminleri, demir ve magnezyum gibi elementler sayesinde birçok sağlık yararı sunar. Bu bitki çeşitli tüketim şekilleriyle kullanılabilir. Çay, salata, çorba gibi. Sağlık açısından anemiye karşı etkili bir demir kaynağı olabilir, anti-enflamatuar özellikleri sayesinde iltihaplı durumları hafifletebilir ve idrar söktürücü etkileriyle böbrek sağlığını destekleyebilir. Cilt sağlığını geliştirme konusunda etkilidir. Egzama ve sedef hastalığı gibi durumları hafifletebilir. Bağışıklık sistemini güçlendirme potansiyeli vardır. Özellikle yüksek C vitamini içeriği sayesinde. Ancak cilt tahrişine neden olabileceği için dikkatli kullanılmalıdır. Genellikle ilkbahar ve yaz aylarında genç sürgünler ve yaprakları toplanır. Ancak kullanmadan önce tüylerinden temizlenmelidir. Labada otunun faydaları şunlardır. İştah açıcı. Efelik içeren labada otu, kilo alma sorunu olanlara doğal bir alternatif sunar. Sabahları tüketildiğinde gün boyu iştah açıcı etkisi gösterir. Ancak uzun süreli kullanım önerilmez. Detoks etkisi. Labada otu, kan ve bağırsakların temizlenmesinde etkili bir rol oynar. Hemoroid hastaları için faydalıdır ve mevsiminde taze olarak tüketildiğinde toksinlerin atılmasını kolaylaştırır. Cilt sorunlarına karşı kullanım. Labada otu macunu, egzama, mantar ve kaşıntı gibi cilt sorunlarının tedavisinde etkilidir. Çıbanların daha hızlı temizlenmesine katkı sağlar. Romatizmal rahatsızlıklar ve kadın hastalıkları. Labada otunun romatizmal rahatsızlıklarda ve kadın hastalıklarında faydalı olduğu söylenmektedir. İshal durumunda kullanım. İshal durumunda labada çayı içmek önerilir. Ancak günde bir bardaktan fazlasını tüketmemek daha sağlıklıdır. Ayrıca labada otunun muhteşem sarmasını mutlaka denemelisiniz. İnanılmaz bir lezzet. Gelincik otu. Buğday tarlalarında ve yol kenarlarında sıkça karşımıza çıkan bu ot, tıpta kanser gibi önemli birçok hastalığa faydası olduğu bilinmektedir. Anonim iki bin on dokuz E. Bölge insanı tarafından ilkbaharın erken döneminde toplanan bu ot, özellikle akşamları tuzlanarak taze tüketilen vazgeçilmez otların başında gelmektedir. Pişirilerek yemeklere ve böreklere de katılmaktadır. Bitki daha çok körpe dönemindeyken yaprakları tüketilmektedir.